Dune iki mükemmel bir film. Sinemada izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. E, ses efektleri olsun, o görseller olsun sinemada e, acayip bir şekilde ortaya çıkıyor. E, benim sizlerle paylaşmak istediğim birkaç nokta var. E, bu filmle ilgili Türkçe yorumları, kritikleri izledim. E, eksik gördüğüm e, yönleri bu videoda toparlayacağım inşallah. Bilhassa e, kitabın yazarı olsun, e, filmi e, film olsun, e, şöyle bir e, çağrışımda bulunuyor. Yani İslami terimleri çok kullanıyor. Yani İslam dininin kullandığı terimler veya Müslümanların kullandığı terimleri kullanıyor. Baştan bu fremen dediğimiz e, kabile, Atreides e, gezegenindeki e, kabile, bunlar e, Arapça, yani Arapları e, çağrıştırıyor. E, orada bir e, Araplara bir atıf var. Bu e, net ortada. Bunu e, söylememiz gerekiyor kritik yaparken. İkincisi kullanılan dediğim gibi İslami terimler. Bunlar hangi terimlerdir? Lisanil gayb. Yani gaybten gelen ses veya gaybten gelen bir dil, lisan. İkincisi fedainler. Kendisi fedai, e, Paul Atreides. Ondan sonra işte usul kelimesi, bir de Mehdi kelimesi. Mahdi, Mahdi diyorlar. Meh, Mahdi, Mehdi demek yani. E, kritik yaparken e, bunlar e, söylenmesi gerekiyor. Çünkü hem kitabı yazan kişi bu kelimeleri kullanıyor, hem filmlerde yani birinci ve ikinci bölümde bu kelimeler kullanılıyor. Yani kritik yaparken lütfen bu terimleri kullanın. Ben kendim için çıkardığım filmden şu cümle var. O cümle şunu diyor. Paul Atreides kendisi Mehdi olduğuna inanılan kişi ve yanında annesi var. Annesi sonradan bu Arapların yani Fremenlerin kadın lideri olacak, dini lideri olacak. Filmin başında Paul Atreides diyor ki annesine, bizim anlattığımız hikayelere bunlar inanıyor diyor. Anlatabiliyor muyum? Burada bizim anlattığımız ne? Hikayeler ne? Hikaye arkadaşlar Mesihlik, yani Mehdilik hikayesi. Bizim anlattığımız ne? Burada biz kim, siz kim? Biz Bene Gesserit tarikatı var. Bene Gesserit tarikatı bütün hanedanlara sızmış, e, telepati gücünü kullanan, insanlara e, iç dünyadan e, yön veren, ses veren, konuşabilen, etkileyebilen bir disipline, e, disiplin e, seviyesine gelmiş. E, bunu çok güzel kullanan bir tarikat. Bütün dediğim gibi hanedanlara kadın gönderiyor ve yeni oluşumlara, bu e, ikinci bölümde de gördüğümüz gibi Araplardaki, işte Fremenlerdeki bu oluşuma hemen bir tane Bene Gesserit kadını başrole oynuyor yani ve başrolü de ele geçiriyor.
E, bu tarikat benim aklıma Katolik Kilisesi'ndeki e, Benediktina e, tarikatını e, anımsatıyor. Sebebi bu Benediktina tarikatı e, bütün böyle mitoloji uydurmada, yalan uydurmada, yeni düşman uydurmada bu Benediktina papazları öne çıkar. Mesela Hexenhammer dediğimiz işte cadılar, işte Yahudilere karşı düşmanlıklar, işte Yahudiler işte çocuk kaçırıyor, işte kanını yiyor, işte pazar günleri kiliseden o hostiye dediğimiz o İsa'nın bedenini çalıyorlar, işkence ediyorlar. Bunları okuduğunuz zaman hep şeyi göreceksiniz. Bu Benediktina papazlarının arkası, bunları ilk dile getirdiğini göreceksiniz. Bunu anımsatıyor. Yani şunu demek istiyor filmdeki kişi. Bu Mesihçilik inancı bizim kültürümüzün biz bir hikayesi, bir uydurmasyonu. Ama bu Araplar bunu benimsemiş. Yani Mehdilik inancından bahsediyor. Çok doğru bir tespit. Çok güzel, İslam'ı Müslümanlardan daha iyi anlamış filmi yapan kişi. Neticede Mehdilik inancı İslamiyet'te yok arkadaşlar. Yani Kur'an-ı Kerim'de yok. Birileri uydurmuş bunu, İslamiyet'e yerleştirmiş. Peki bunun kökü nedir? Yani birisi gelecekte gelecek, sizi kurtaracak. Ee, siz bir şey yapmayın, bekleyin. Filmde bunu da dile getiriyor mesela. Ee, Mehdi olduğuna inandıkları kişinin sevgilisi var. Bu cümleleri aynen kullanıyor. Diyor ki bu Mehdilik, bu Mesihçilik inancı bizi sömürmek için, bizi aptallaştırmak için uydurulmuş bir yalandır diyor. Gerçekten de öyle. Ee, İslam'da yeri yok arkadaşlar. Ee, Kur'an-ı Kerim'de yeri yok. İslamiyet Müslümanlardan, e, sizden bir şeyler söylemenizi, bir şeyler yapmanızı bekliyor. Ne sizden öncekiler ne sizden sonrakilerin size bir faydası olmadığını Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere, ayetler vurguluyor. Filmde e, insanlık için e, bir mesaj var. O da şu: sömürgeciler var. Tamam? Sömürgeciler sömürüyor. Madem alt işte madenleri sömürüyor, insanların gücünü sömürüyor. Hatta bilerek dünyaları, filmden bahsediyorum, dünyaları çölleştiren, e, tabiatı kasten yok eden bir zihniyet var. İşte buna karşı filmin bir ayaklanması var. Yani filmi yapan kişi bu kişilere karşı bir ayaklanmadan bahsediyor. İşte bunu da Mehdilik inancı. Filmde benim hoşuma giden başka bir nokta, işte Mehdilik e, vardır, buna inanan, canı gönülden inanan, yani Paul Atreides, yani Mehdi olarak inandıkları kişi bile ben Mehdi değilim demesine, dememesine rağmen, yani demesine rağmen işte o alçak gönüllü tevazu gösteriyor. İşte asıl Mehdi böyle olmalı lazım deyip de devam inananlar var. Yani radikal inananlar.
Bir buna pragmatik yaklaşanlar, yani ben Mehdi olduğuna inanmıyorum ama Mehdi olarak kabul ediyorum. Çünkü bizim işimize yarayacak, bağımsız olacağız, işte sömürgecileri vatanımızdan atacağız deyip yaklaşanlar var. Bir de ben ne Mehdiliğe inanıyorum, bunu diyen de çok ilginç sevgilisi Mehdi'nin. Ne Mehdiliğe inanıyorum, ne Mehdiliği kabul ederim pragmatik açısından ama seninle beraber savaşırım çünkü sen <laughs> iyi bir savaşçısın diyen bir yaklaşım var. Yani bu e, fasetin dediğimiz veya bu renkler arasında bir tartışma, böyle bir dini bir e, şey var, e, münazara var yani İslam, yani e, cedelleşme diyebiliriz veya kelam ilminde cedel ilmi dediğimiz böyle bir tartışmayı da görüyoruz. Çok ilginç. Güzel yapmış yani video e, filmi. E, bu konulara da değinmesi de benim ayrıyeten hoşuma gitti. Filmi arkadaşlar izleyin. Çok güzel olmuş, kaliteli. Son zamanlarda izlediğim en güzel filmlerden bir tanesi. Çok şu söyleyecek şey var. Belki başka videolarda bu konulara da değinirim. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.